Ramazan Bey, ben doyamıyorum sizin bu güzel sesinize, güzel eserlerinize.
Sırama geldi. <laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, efendim şöyle Ramazan Bey'den bir eser daha rica edelim.
Türkü galiba, Rumeli türküsü herhalde.
Efendim?
Çanakkale türküsü olması lazım.
Buradan onu soracaktım. Siz Edirne'lisiniz, Trakyalısınız diyelim.
Hayır. Ben Kamilova Kumburgazlıyım ama kökenim Selanik. Köken Selanik.
Selanik. Yani şimdi o tarafa da selam olsun mu Ramazan?
Anne tarafım Çanakkale, baba tarafım da Kamilova'nın yerlisi.
Çanakkale.
Yani Büyükçekmeceliyim.
O zaman ben de Büyükçekmece'de oturuyorum. Ama ben <laughs> o zaman buradan selam olsun Çanakkale'ye.
5 dakika arası. Tabii. Her tarafa selam.
Her tarafa, bütün Türkiye'nin her tarafına, Selanik'e de buradan selamlar, saygılar.
Her tarafa selam. Mutlaka. Biz gidiyoruz zaten genelde. Selanik'e doğru gidiyoruz genel turlara.
Öyle mi?
Yani dedemlerimin doğduğu yere gidiyoruz.
Ne kadar güzel.
Geziyoruz. Nereden gelmişler? Onları çok gezdik ve gitmeye devam ediyoruz.
Şimdi sizleri izleyen değerli sevenleriniz,
Tabii mutlaka Yunanistan'da ve Serez'de de arkadaşlarımız falan var. Yani Yunanistan'da arkadaşlarımız var.
evet,
Onlara selam ediyorum buradan. Eğer izlerlerse ki kesin izliyorlardır.
izliyorlardır.
İzliyorum. İnanıyorum izlediklerine.
Benden de onlara selam olsun.
Evet.
Evet, Ramazan Bey'in eseriyle devam ediyoruz efendim.
Çanakkale gelsin.
Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri. Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Sırtımdaki yeleği sen örmedin mi yarim? Sen ellere bakarken ben görmedim mi yarim? Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Yeleğinin içinde mavi boncuk nazarlık, benim yâre hediyem bir ufacık gerdanlık. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var.
Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var.
Harikasınız.
Trakya.
Harikasınız. Çok güzel. <laughs> Evet.